Şimdi de sunumlarını yapmak üzere Testinium'dan Sayın Cihan Yılmaz için bir alkış rica edeceğim. Evet, on dakika boyunca sahne sizin efendim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Benim adım Cihan Yılmaz. Sesim şimdi geliyor.
Evet, geliyor, Geliyor efendim.
Teşekkürler. Ee, adım Cihan Yılmaz. Öncelikle C X O Medya'ya e, ve sizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Bugün aslında ben biraz daha işin core'undan, işi nasıl yaptığımızdan bahsedeceğim. Software Development Lifecycle'da e, Testinium olarak yaptığımız çalışmalardan biraz size bahsetmek istiyorum. Okay, süper. Testinium aslında hayatına on dört yıl önce bir test şirketi olarak başlamış ve test ve test otomasyonu üzerine ürünler geliştirmiş bir şirket. Son dönemde ise aslında artık bir test şirketi olmaktan çıkıp bir kalite partneri değer önerisiyle çalışmaya başladı diyebilirim. Kalite değer önerisini ise gerçeklediğimiz yer ya da gerçeklemeye çalıştığımız yerse aslında Software Development Lifecycle. Yani bu gördüğünüz lifecycle aslında bizim ve birçok müşterimizin kullandığı, en çok kullanılan, en yaygın olan S D L C diye düşünebilirsiniz. Hepimizin bildiği gibi aslında defektleri ne kadar geç yakalarsak maliyeti o kadar yüksek oluyor. Eğer bunu iç müşteriye ya da dış müşteriye açtığımızda ise sadece maliyeti değil, bir de reputasyon kaybına neden oluyor. Dolayısıyla biz birazcık daha e, kaliteyi sola kaydırarak mümkünse e, ihtiyaçları belirlerken ya da kodu yazarken e, mümkün olan en erken zamanda aslında defektleri belirlemeye çalışıyoruz. Bunun için neler yapıyoruz? Bunun için aslında sektörde belli pratikler var, best practice'ler var. Örneğin iş ihtiyaçlarımızı belirlerken user story mapping, e, Lean Inception ya da işte analizi daha derinlemesine yaparken Three Amigos gibi e, pratikler kullanmanız gerekiyor. Biz bu konularda da danışmanlık vermeye başladık. E, burada her birine tek tek girmeyeceğim, zamanımız az olduğu için. Fakat sektördeki bu best practice'leri aslında e, öğretirken, bunları uygularken bir yandan da bunları daha da nasıl kolaylaştırabiliriz diye düşünmeye başladık. E, iş ihtiyaçlarını belirleme aşamasında, analiz aşamasında aslında user story'lerimizi yazarken e, ne diyelim, OpenAI'dan ya da aslında Generative A I'dan faydalanmaya başladık. E, şu an Testinium içinde geliştirilen ürünlerde de aslında bir asistan olarak kullanıyoruz. Yakın zamanda dışarıda göreceksiniz diye düşünüyorum. Bununla birlikte iş ihtiyaçlarında kaliteyi böyle yakalamaya çalışıyoruz. Ama kodu yazarken de kaliteyi arttırmamız gerekiyor. Burada da statik kod analiz araçlarından ve aslında Copilot'tan faydalanıyoruz.
Ee, yine Testinium'un aslında core'unda olan test framework'leri var. Ee, burada web uygulamaları için, mobil uygulamalar için ya da A P I'ler için aslında test framework'lerini görüyorsunuz. Ee, biz bu framework'leri kullanmakta da aslında oldukça başarılıyız. Müşterilerimize de böyle değer katıyoruz diyebilirim. Bununla birlikte aslında end-to-end testlerin senaryolarını yazarken yine Generative A I'dan faydalanmaya başladık. Hatta e, kurucumuz Melih Sakarya pazartesi günü Londra'da e, iki yüz bankanın core banking framework'ünü yazan bir firmaya bu konuyla ilgili bir demo yaptı. E, bununla birlikte A P M tarafında ve e, A P M tarafıyla da aslında çalışan araçlarımız var diyebilirim. Burada da e, bizim herhalde sektöre damga vuracak en değerli ürünümüz, şu anki en değerli ürünümüz bir sonraki geliştirene kadar Obeya. Obeya aslında e, biraz evvel gördüğünüz araçların hepsine bağlanarak, metrikleri toplayarak e, uygulamayı geliştiren takıma dair insight'lar üretiyor. E, nedir bu insight'lar aslında? Takımı bir organizasyon ya da bir organizma, daha doğru bir ifadeyle, bir organizma olarak ele alıyor ve e, takım sağlığını iyileştirmek için nerelere odaklanması gerekiyor e, organizasyon liderinin, C E O'ların, C T O'ların aslında co-pilot'ı diyoruz biz Obeya'ya. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Varsa sorularınızı alabilirim. Okey. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cihan Yılmaz. Sağ olun.